Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Doğu Türkistan'da neler yaşandı? Doğu Türkistan'daki anlık gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin zulmünden kurtulan yeni tanık soykırımı anlattı. 2023 yılı Çin zulmünden kurtulmayı başaran yeni tanığın ifadeleri, Çin rejiminin Uygurlar üzerindeki sistematik soykırım uygulamalarını bir kez daha gözler önüne seriyor. Yeni tanığın ifadeleri, Doğu Türkistan'daki güncel vaziyet ve Çin'in soykırım suçları hakkında önemli ipuçları veriyor. Dolayısıyla tanığın söyledikleri her bir detay bütün ayrıntılarıyla bölümler halinde sunulacak. Çin hükümetinin Doğu Türkistan halkına karşı sözde terörle mücadele, dini aşırıcılığı ortadan kaldırma, milli bölücülük ve ayrılıkçılığı yok etme adı altında uyguladığı envai çeşit politikaları sayesinde potansiyel tehdit olarak algıladıkları sayısız Uygur'u suçsuz yere toplama kamplarına ve de cezaevlerine hapsettiğini teyit eden görgü tanığı, son birkaç yıldır ağır baskı altında Çin'e itaat etmeyi öğrenen, cezalandırılmaktan kurtulan, kendi işinde gücünde olan sözde özgür insanları da yok etmek için yeni yöntemler geliştirerek izinsiz kuş uçurtmadığı bölgede mohorka olarak adlandırılan yeni tür uyuşturucu madde piyasaya sürüldüğü, Uygur gençler arasında popüler hale getirilen madde kullanımı sonucu çok sayıda gençlerin hayatını kaybettiğini anlattı. Tanığa göre mohorka adı verilen yeni uyuşturucu madde tütün görünümlü kimyasallarla üretilirken şu anda bu uyuşturucu en çok Uygur gençleri arasında yaygınlaşmış olup 20 yaş grubu gençlerin birçoğu bu uyuşturucunun etkisi altında. Kullanımı sigara benzeri olan uyuşturucu hızla hızla bağımlı hale getirirken aşırı kullanım durumunda genellikle donma ve kısa sürede can kaybına sebebiyet veriyor. Özellikle de Gulca'da artan sayıda ölüm vakaları ortaya çıkmış. Son dönemde Çin kaynaklı sosyal medya platformlarında tartışmalara yol açan yeni tür uyuşturucu madde hakkında pek çok içerikler Doğu Türkistan'daki vahim durumu bir kez daha gözler önüne seriyor. Çin rejiminin bölgedeki hayatı zorlaştırıcı önlemlerine ek olarak sosyal yaşamı da kötü etkileyen problemle başa çıkmaya çalışan ebeveynlerse çocuklarının uyuşturucu almasını engellemek ve onları bu bataklıktan kurtarmak için polisin çocuklarını tutuklayarak uyuşturucuyu bırakmasına neden olabileceğini umdukları için kendi çocuklarını polise ihbar ediyor.
Ancak Çin'in nihai amacı Uygurları yok etmek olduğundan polis memurları mohorka bir uyuşturucu olup olmadığı konusunda yönetmelik bulunmadığı, ancak kullanım sonrası suç oluşturursa işlem uygulayabileceklerini söyleyerek Çin güvenlik güçlerinin yeni tür uyuşturucu madde kullanımı hakkında herhangi bir yasal işlem yapmadığı, adeta umursamadığı durum söz konusu. Çin, Doğu Türkistan'da mazlum halka yıllardır sistematik bir şekilde soykırım politikası uygularken, Doğu Türkistan'daki bütün dükkanlarda alkol ve sigara satışını zorunlu kıldı. Buna karşı gelenlere ulusal nefreti kışkırtmak, dini aşırıcı suçlamasıyla çeşitli iftiralar atarak toplama kamplarında veya cezaevlerinde ağır hapis cezasıyla zulmediliyor. Doğu Türkistan'ın tüm kırsal köylerinde bar ve restoranların, eğlence mekanlarının sayısının arttırılması ve uyuşturucunun yaygınlaştırılması için de büyük çaba harcıyor. Çin'in Doğu Türkistan halkını, özellikle de gençleri uyuşturucu yoluyla yok etme çabası geçtiğimiz 100 yıla kadar uzanıyor. Çin, Doğu Türkistan'da uyuşturucu madde kullanımını, keyif safa, eğlence mekanlarının erişilebilirliğini arttırarak zorunlu çalıştırmanın ardından Uygur gençlerini uyuşturucu kullanarak zihinsel, fiziksel çöküşü için zemin hazırlama ya da bağımlı hale gelen gençleri sözde yasalar uyarınca cezalandırmak için de keyfi tutuklama gerekçelerinden bir tanesi olarak kullanabiliyor. Çin, Pakistan'a yönelik baskısını arttırdı. Pekin'de Çin'le Pakistan Dışişleri Bakanları arasında stratejik diyalog düzenlendi. Pakistan'ın Çin projeleri, kurumları ve Çinli personelin güvenliğini sağlayacağı ve endişelerini gidereceği beklentilerini dile getirdi. Çin'le Pakistan arasında 22 Mayıs 2024 tarihinde Pekin'de stratejik diyalog düzenlendi. İki komşu ülkeler arasındaki ekonomik ve terörle mücadele güvenlik işbirliğini daha da geliştirme sözü verildi. Bu ikili görüşme, Pakistan'ın kuzeybatısında bir hidroelektrik projesinde çalışan 5 Çinli mühendisin intihar saldırısında öldürülmesinden sadece birkaç hafta sonra gerçekleşti. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, aynı zamanda Başbakan Yardımcısı olarak görev yapan Pakistanlı mevkidaşı Ishaq Dar ile resmi görüşmelere ev sahipliği yaptıktan sonra bir basın toplantısı gerçekleştirdi. Pakistan ordusu bu ay yaptığı açıklamada 26 Mart'taki saldırıyla ilgili olarak saldırıyı bir Afgan vatandaşının gerçekleştirdiğini ve Afganistan kaynaklı grupların planlandığını bildirmişti.
Çin devlet medyasına göre Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Pekin'in İslamabad'la terörle mücadele güvenlik işbirliğini daha da derinleştirmeye istekli olduğunu söyledi. Uluslararası toplumu tehdide karşı birleşik bir cephe yoluyla terörizmin üreme zeminini ortadan kaldırmaya çağırdı. Bazı eleştirmenler nakit sıkıntısı çeken Pakistan'ın derinleşen ekonomik zorluklarını Çin-Pakistan ekonomik koridoru ile bağlantılı Çin yatırımlarına ve kredilerine bağlıyor. 3 milyar dolarlık uluslararası para fonu kredisi Güney Asya ülkelerinin geçen yıl dış borç ödemelerinde temerrüde düşmekten kıl payı kurtulmasına yardımcı oldu.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.